Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça kolay, dışı çıtır çıtır, içi browni tadında çatlak kurabiye yapacağız. Dilerseniz şimdi kurabiyelerimizin yapımına hemen başlayalım. Öncelikle iki adet yumurtayı karıştırma kabımıza kırıyoruz. Yarım su bardağı şekeri koyup çırpıcı ile çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyoruz. Katı malzemelerimizi eleğimizin içerisine ekliyoruz. Açıklama kısmında malzeme listesini ve miktarlarını yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bir bardak unu ve bir bardaktan bir parmak eksik unu koyuyorum. Bir tutam tuz ekliyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve üç kaşık kakaoyu da koyup güzelce eliyoruz. Bir spatula yardımıyla bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Hamurumuz kıvam alana kadar bu şekilde karıştırıyoruz. Hamurumuz çok katı bir kıvamda olmuyor. Bütün malzemelerin güzelce karıştığından emin olduktan sonra içerisine seksen gram çikolata ekliyoruz. Ben çikolataları bıçakla bu şekilde kesip ekledim. Kurabiyelerin içerisinde harika bir tada dönüşüyor. Bir kasede iri kırdığım fındıkları ekleyip karıştırıyorum.
Bu şekilde hazırladığımız hamurumuzu streç filmle kaplayıp buzdolabında iki saat bekletiyoruz. iki saat buzdolabında dinlendirdiğimiz hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlıyoruz. Yuvarladığımız kurabiyelerimizin pudra şekeri ile her tarafını kaplıyoruz. Bu şekilde bütün kurabiyelerimizi hazırlıyoruz. Kurabiyelerimizi yüz seksen derecede ısıttığımız fırında alt üst ayarda on on iki dakika pişiriyoruz. Kurabiyelerimizi fırında çok bekletmiyoruz. Üzerleri çatlayınca fırından alıyoruz. Kurabiyelerimiz gördüğünüz gibi şimdi hazır. Dışı pudra şekeri ile sertleşti. İçi yumuşacık brownie kıvamında. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere, hoşça kalın.